Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir cuma gününü, yılın son gününü sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Yılın son gününü, bu güzel günü güzel bir ürün tanıtımıyla bitirelim istiyorum. Malumunuz beni birçok arkadaş Vaillant konularında e, uzman olarak biliyorlar ve arıyorlar. Özellikle son dönemde Vaillant cihazlarda çok fazla karşımıza çıkan ve ciddi manada problemlere yol açan ürünlerden bir tanesi de bizim üç yollu grubumuz. Ve bu üç yollu grubumuzun da kıymetli dostlar biz genel arızalarını daha önceki videolarda defaatle anlatmıştık. Burada da aslında yeni ve çok güzel bir üründen, çok güzel bir Ar-Ge çalışmasından bahsetmek istiyorum sizlere. Malumunuz özellikle Vaillant'ın yeni seri ürünlerinde üç yollu iş takımlarından biz ciddi manada problemler yaşıyoruz ve ciddi manada sıkıntılar bize de geliyor. Biz de sahada bunlarla karşılaşıyoruz. Bu problemlerden en önemlisi de malumunuz şurada görmüş olduğunuz iç takımdan, tamir takımından su akıtma ve kaçırma problemleri çok ciddi manada bu ürünlerde karşımıza çıkıyor kıymetli dostlar. Ve bu ürünlerin de e, diğer marka model cihazlara göre tamir takımının, iş takımının değiştirilmesi ciddi manada bizler için bir zorluk. Özellikle e, dar bir alanda ve grubu sökmeden çalışmak sıkıntılara yol açabiliyor. Bu noktada kıymetli dostlar şöyle bir ürün geliştirilmiş. Bu ürünü ben sizlere anlatmak istiyorum bu noktada. Malumunuz bu solda görmüş olduğunuz blok içerisindeki iç takımın sökülebilmesi için şu görmüş olduğunuz yandaki tırnaklardan bastırılması ve buradan çok ciddi bir güçle sökülmesi gereken ürünlerden bir tanesi. Fakat kıymetli dostlar bu çoğu zaman hüsranla sonuçlanabiliyor. Yani biz bu ürünün içerisini sökebilmek için kıymetli dostlar yan taraflarından yan keskiyle, papağanla, artık elimizde ne bulursak takımla bunları sökmeye çalışıyoruz. Bu da yüzde doksan ihtimalle buradaki plastik kısmın kırılmasıyla sonuçlanıyor. Artık bunun içini eşeliyoruz, deşeliyoruz. O şekilde bir e, uzun uğraş sonucunda çıkartıp artık ya yenisini takıyoruz ya da aman ben bununla uğraşamam deyip komple grup değiştiriyoruz. Bunun önüne geçebilmek adına şöyle bir ürün geliştirilmiş. Hemen sizlerle beraber kıymetli dostlar ben de burada yapıyorum. Malumunuz motorumuz var. Motorumuzu şöyle hafif yukarı çekip sağa sola oynattığımız zaman onun hangi noktada olduğunu şuradan da tabii ki şu içerideki kısımdan da görebilirsiniz. Bu şekilde motoru çıkarttıktan sonra burada dikkat ederseniz bir klips var. Bu klipsi kıymetli dostlar buradan aldığınız zaman klips boşa çıkıyor ve içeride dikkat ederseniz iç takımımız sarı ve gayet canlı güzel bir renkle bize görünüyor. Bunu bir penseyle ya da artık karga burnuyla, artık elinizde ne varsa çok fazla zahmete girmeden şuraya şu şekilde çok hafif bir çekmeyle bakın ürünün tamir takımını sökebilirsiniz. Söktükten sonra da aynısını getirip buraya takıp şu şekilde, sonrasında da buraya kıymetli dostlar sekmanını takarak, tabii ki bunu biraz daha ittirmemiz gerekiyor ve ittirdiğimiz zaman da zaten tak diye yerine oturuyor. Zaten sesi de duydunuz, tak diye yerine oturdu. Sekmanını da bu şekilde geçiriyoruz ve bunu da buradan geçirdiğimiz zaman değişimi yapılmış oluyor. Kaç dakika sürdü? Ben aslında saymadım. Ee, yarım dakika civarında bir süre zarfında Vaillant'ın üç yollu grubunun tamir takımını değiştirmek mümkün olabiliyor. Yani bu aslında çok büyük bir kolaylık, çok büyük bir yenilik ve çok güzel bir Ar-Ge çalışması ki Vaillantçılar olarak, Vaillant severler olarak bu bizi çok ayrı bir mutlu ediyor ve ben böyle bir üründen dolayı ürünü yapanlara aslında teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü hem servis anlamında bizim işimizi kolaylaştırıyorlar hem de e, zamandan tasarruf sağlıyorlar. Ayrıca kıymetli dostlar buradaki takımı, buradaki iç takımı universal olarak yapılmış. Yani bunu söküp aldığınız zaman bunun içerisine de tekrar oturtabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var kıymetli dostlar. O noktada da özellikle iç takımın değiştirilmesi, iç takımın birçok marka, birçok çeşit ürüne pat diye olması bizim için bir kolaylık olmuş diyebiliriz kıymetli dostlar. Ben ürünü çok beğendim. Yani özellikle zamandan tasarruf etmek açısından ve özellikle iç takımdan özellikle iç takımdan bir e, su akıtma arızası biz çok yaşıyoruz ve bu arızanın da çözümü için gayet kolay, hızlı ve net bir çözüm olmuş. O yüzden ayrıca servis personelinin işini kolaylaştırdıkları için ben e, ürünü yapanlara da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Ben ürünü çok beğendim. Umarım sizler de kullandığınız zaman beğenirsiniz. Vaillantçılar aşağıda yorumlar kısmında ayrıca e, belirtirlerse görüşlerini, onlar da bizim için önemli. Tabii ki bütün servis teknisyenlerinin yorumu bizim için önemli.
Ben faydalı bir ürün olacağını olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlerin de e, işine yarar. Sizleri seviyoruz. Yılın son gününden herkese sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Her birinizi ayrı ayrı seviyoruz. Yeni yılda da umarım e, her şey hem bizim için hem ülkemiz için çok çok daha güzel, pozitif gider. E, her zaman hayırlısını istiyoruz. Herkese hayırlı, uğurlu, mutlu, sağlıklı, helalinden bol kazançlı güzel bir yeni yıl diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.